Nereye?
Nereye gittiler?
Ya nereye gitti bu ya?
Kalkma kalkma kalkma.
Kaçma, gel buraya.
Gel sen şöyle. Manyak mısınız oğlum lan siz ya? Yat.
Dur, ne oluyor?
Ben ya vuruldum ya silah çarptı adamın kafasına.
Attığın o taşlar kafama değil, bak nereme geldi.
İyi misiniz?
Nasıl yani ya?
Silah çarptı koşarken.
İyi misin?
İyiyim, ne oluyor orada abi?
Bu nedir ya?
Tamamdır arkadaşlar, ellerinize sağlık. Ben Rasim'i de alıp geliyorum şimdi. Rasim'le birlikte geliyoruz, tamamdır.
Ha, bu dönemde mafya mı kaldı abi? Kafayı mı yedi bu insanlar?
Artık ne yaptıysa çatışmada.
Ne oluyor? Bir şey var mı hiçbir poliste?
Buldunuz mu? Kaçtı mı? Abi nasıl elinizden kaçırıyorsunuz ya? Üç kişi başında duruyorsunuz. Ha böyle bir şey olabilir mi?
Sinan, yakaladım arabandaki yolcuyu. Niye bıraktın ya? Aşk olsun ya. Ama ya yolcuyu yarıda bırakılır mı? Yarı yolda sen neden indiriyorsun adamı?
Ulan gazeteci gelmiş diyorum ben de oraya.
Diyor ki gazeteci mi gelmiş bir daha haber oldu.
Sinan Akçıl, alkış!
Abi ya.
Neredesiniz? Ekip, herkes kaçtı o suçluyu yakalamak için.
Demet abla ya. Bu bitmemiş miydi ya bu? <laughs> O kabus bitmemiş miydi?
Bitiyor, yeniden küllerinden doğuyor. Evet.
Amirim seni çok sevdim ama ha.
Canımsın.
Ba babacan buldum seni biliyor musun?
Sağ ol.
Ee, kendisi daha çok e, farklı rollerde görev alır.
Evet.
İlk defa bu amir rolünde.
Bugün ilk kez böyle.
O yüzden
Ya bu da uyuz ediyor yeşil kabus gibi. <laughs> Battaniye battaniye.
sen bizim şu çocuk arabanın içinde iki saat kaldı.
Sen harbi bagajda mıydın oğlum sen?
Ben bagajdaydım.
Battaniye.
Bagajdaydı tabii.
Abi halime baksana.
İyi sana iyi olmuş.
Bagaj, biz ikide bir mesajlaşıyoruz bagajdan. Nefes alıyor musun, iyi misin?
Ay inanmıyorum. Ulan sen biliyorsun.
Evet, işbirlikçimiz Tülay. Gayet iyiydim bu arada.
Lan ben size alkışlıyorum.
Arkadaşlar evet.
Bravo vallahi. Tebrik ederim. Dalga mı geçiyorsun abi? Nerede, nasıl haberim olsun? Ben niye bagajımda adam taşıdım? Ben dedi su alayım. Tamam dedim, ben de o zaman tuvalete gireyim gelmişken dedim. Ondan sonra bütün olay buydu. Sonra arabaya bindim normal bir insan gibi. Her şey normal gidiyordu abi.
Siz, siz nerede durdunuz? Şu iler, ilerideki nerede, nerede durdunuz ileride?
Abi ben hiçbir yerde durmadım ya.
Hiçbir yerde durmadım.
İ- İddia ediyor ki ben koymuşum onu bir de bagaja. E işte memur arkadaşlar, organize şube falan derken
Resmen bu bagaja sizin tarafınızdan konulduğunu söylüyor bu arkadaş.
artık abartmışsınız abi. O, bir de kafama çarptı bir tanesi koşarken, dedim ben vuruldum.
Sizi böyle alabilir miyim sizi?
Ne oluyor?
Bir dakika.
Neyse Demet ablaya feda olsun. Gerçekten yedim ama yani.
Sinan, yakaladım arabandaki yolcuyu. Niye bıraktın ya? Aşk olsun ya.
Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda da ben de şakalandım.
Başrolde Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.